Ankara'nın nefes aldığı yerdesiniz. Burada doğa şehirle omuz omuza yürür. Tarihin sessiz adımları modern yaşamın heyecanına karışır. Gölün huzuru, insanların sıcaklığı. Evet, Mogan'ın kıyısından sesleniyoruz. Beldemizden haber var bu hafta Gölbaşı'nda. Hadi birlikte keşfedelim. Ankara'nın güneyinde Mogan ve Eymir göllerinin kıyısında yükselen Gölbaşı, tarih boyunca Anadolu'nun geçiş noktalarından biri oldu. Eski kervan yollarının geçtiği bu bölge, Tunç devrinde yerleşim alanı olmaya başladı ve Osmanlılar döneminde de bu özelliğini devam ettirdi. Cumhuriyet'le birlikte ise hızla gelişerek modern Ankara'nın önemli merkezlerinden biri haline geldi. bin dokuz yüz seksen üç yılında ilçe yapılan Gölbaşı, o yıllarda küçük bir yerleşimken bugün yüz elli bin aşan nüfusuyla Ankara'nın en dinamik bölgelerinden biri. Gelişimini göllerin bereketi, toprağın verimi ve halkın çalışkanlığı şekillendirdi. Geçim kaynakları yıllar boyu tarım, hayvancılık ve el işçiliği olmuştur. Mogan Gölü ise ilçenin kalbi. Doğası, kuş sesleri ve geceleri yansıyan ışıklarıyla Gölbaşı'nı benzersiz kılar. Gölbaşı sadece gölüyle değil, kadim zanaatlarıyla da nefes alır. Ustaların elinde şekillenen çömlek, bıçak, bakır işçiliği, yılların sabrını, emeğini ve ustalığını bugüne taşır. Hepsi bu beldenin tarihini bir sanat gibi anlatır. Gölbaşı mutfağı İç Anadolu'nun sade ama lezzetli yemeklerini taşır. Tulumtaş Mağarası'nın milyonlarca yıllık sessizliği, Gerder'in andezit taş ocaklarında yankılanan sesleri. Her adımda karşınıza çıkan misafirperverlik ise bu yörenin en güçlü mirasıdır. Güler yüzlü esnafı,
Ya bizim böyle sert göründüğümüze bakma, çelikle uğraşıyoruz.
üreten kadınları, göl kıyısında yürüyüşe çıkan gençleri. Hepsi Gölbaşı'nın kendi hikayesini yazan canlı sayfaları gibidir. Ve elbette dünyada sadece burada yetişen, zarafetiyle büyüleyen sevgi çiçeği. Doğanın bu hediyesi Gölbaşı'nın hem simgesi hem de sessiz şiiri. Gölbaşı sadece bir ilçe değil, doğası, kültürü ve köklü geçmişiyle Ankara'nın nefes alan tarihidir. Geçmişin gölgesinden doğan, geleceğe uzanan bir hikayedir. Ve bu hikaye daha yazılacak sayfalarıyla bizi bekliyor. Çok iyi geldi sabah sabah.
Volkanın kalbinden kopan bir taş, sağlamlığıyla bilinen bir miras. Andazit taşının yurdu Gerder'de bir taş ocağındayız ve yanımızda Cuma abi var. Abicim nasılsın?
Sağ olun Seda Hanım, hoş geldiniz.
Gel abicim. Teşekkür ediyorum. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Ne yapıyorsunuz burada? Bir anlatır mısınız? Andazit nedir?
Seda Hanım, andazit Ankara'nın taşı. Atam şehit oldu gidiyordu da Ankara'nın taşına bak atam şehit olmuş gidiyor ya. İşte bu taş, yani Ankara'nın, Türkiye'nin taşı, andazit taşı bu taş. Eski Mezliş'te, yeni Mezliş'te, Kale'de, Kızılay'da, Ulus'ta, Türkiye'nin her bir tarafında, hatta sizin evinizin önünde, yani kaldırımda evinize girerken, hatta sizin şöminenizde, barbekünüzde, adım taşlarınızda, basamaklarda, her tarafta bu taş.
Kaldırımda. Oo. Her yerdesiniz.
Ocaktan çıkartıyoruz. Burada Gerder'den getiriyoruz buraya. Burada makineler, büyük makineler var. Onlar da işliyoruz. Nereden talep geliyorsa Türkiye'nin dört bir tarafı, hatta yurt dışına, Azerbaycan, Türkmenistan, ihracat da yapıyoruz yani, oluyor.
Ankara Gölbaşı'nda çıkıyor ve dünyanın dört bir yanına yayılan bir taş.
Evet. Dört bir yana gidiyor, evet, gidiyor.
Biraz ee, şeyi de anımsattı. Şimdi e, malum Kanal üç Afyon. Afyon'un mermeri Gölbaşı'nın andaziti diyebilir miyiz abi?
Evet, evet, evet.
Değil mi? Peki sen kaç kuşaktır bu mesleği yapıyorsun?
Yani benim aklımın erdiği e, üçüncü kuşağım ben.
Oo.
Dedemgil, dedem, babam bu dağda elle bu taşı çıkartıyordular. Elle işleyip bunu yapıyordu. İşte eski Mezciş'te falan onlar hep elle yontmalardır, elle yapılan taşlardır. Ondan sonra teknoloji gelişti, biz de gelişti. Yani bizim zamanımızda makineler, biz makineye döndük. Kepçeye, kepçeler söküyor şimdi dağdan ve kamyonlar getiriyor. İçeride büyük makineler var, onlar kesiyor. İşlemeleri yapılıyor. Müşterinin istediğine göre ebatlanıyor, yapılıyor. Yani daha teknoloji bir hale geldi.
Şimdi içeride de e, gördük biz, seyircilerimiz eminim göreceklerdir. Makinelerle, büyük makinelerle işliyorsunuz ya abi onu. E, normalde peki işçiliği nasıl? İnce işçiliği zor mu kolay mı andazit?
Yani zor. Sert taş çünkü.
Evet.
Sert. Sert taş, sağlam taş.
Volkan taşı.
Volkan taşı. Evet.
Değil mi? Peki abi sen nereden geldin? Tüm ba- şey Gölbaşılı mısın?
Hayır, Bayburt. Benim işte dedem buraya gelmiş, babam buraya gelmiş ve biz de onların kuşağını takip ederek bu mesleği devam ettirerek onun için buraya geldik. E, işimiz de burada, aşımız da burada, memleketimiz de burada, Gölbaşı. Buraya yerleştik, burada yaşıyoruz.
E peki sen üç kuşaktır devam ediyorsun. Dördüncü kuşak geliyor mu senden sonra?
Geliyor. Şu anda benim çocuklarım da geliyorlar.
Vallahi.
Geliyor, evet.
Kim geliyor? Kaç tane?
E, üç tane.
Üç çocuğum var.
Üç tane çocuğum var. Üçü de oğlan. Maalesef kızım yok.
Allah.
Üçü de oğlan, üçü de aynı mesleği devam ettiriyor.
Üç tane kızın olur inşallah.
Üç tane, birer tane de kız getirirler inşallah.
İnşallah, inşallah. Şu anda onların ikisi de ocakta çalışıyorlar. Biri de benimle beraber çalışıyor.
Burada mı peki senin oğlan?
Şu anda burada yok.
Burada yok.
Şu anda burada.
Olsaydı dördüncü kuşaklı bir röportaj alırdık.
Şu anda burada yok.
Teşekkür ediyorum. Söylemek istediğin, vermek istediğin başka bir ayrıntı var mı bize?
Taş olarak Ankara'nın taşı Türkiye'de bir numara. Hem kaliteli hem ucuz. Tabii.
Aa, bu çok önemli bir detay bence. Ucuzluktan kastımız ne?
Yani bu taşa emsalen kullandığınız malzemelere göre çok ucuz. Yani bu taşın en az ömrü yüz yıl. Yani bir yere kullandığınızda en az yüz yıl gidiyor.
Çok doğru söylüyorsun aslında biraz düşününce. Şimdi kaldırıma kadar her yerde biz bunu kullanıyoruz.
Tabii. Tabii tabii tabii.
E ondan da ucuz olması gerekiyor mantıken, değil mi? Hani mermer gibi falan bir taş da değil.
Değil.
Ve yüz yıllık ömrü var, çok da sağlam. Andazit doğanın mucizesiymiş o zaman bizim için.
Evet, doğanın mucizesi. Çok çok güzel malzeme. Hiçbir kanserojen maddesi yok, temiz. Yani istediğiniz gibi dokunabilirsiniz, üstünde oturabilirsiniz. Şömine yapıp et yapıyorsunuz, mangal yapıp et pişiriyorsunuz. Hiçbir yan etkisi yok yani, tertemiz.
Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Teşekkürler. İşte Gölbaşı, Ankara'nın mavi düşü. Durmak yok, yola devam. Daha keşfedilecek çok şey var Gölbaşı'nda.
Çelik keskin, tarih derin. Karşınızda Mogan bıçağı ve emektarı Turhan Usta.
Eyvallah.
Nasılsın usta?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet Turhan Tuncay. Ankaralıyım. Gölbaşılı sevdalısıyım. Mesleğim tornacı. Hobi olarak da bıçak yapıyorum. Emekli olduktan sonra bıçak yapmaya başladım. Hem Gölbaşı'nın adını dünyaya tanıtıyorum.
Evet.
Ee, yani Gölbaşı'nın farklılığını anlatıyorum. Üzerinde sevgi çiçeği işliyorum. Motifler işliyorum. Değişik değişik. Ee, bıçağı bir de sevdirmeye çalışıyorum. Bir de ahi geleneğini büyüdüğüm için, yetiştiğim için e, onda örnek birisi olmaya çalışıyorum. Yani yirmi üç senedir de bu işi profesyonel olaraktan yapıyorum.
Çırakların ne durumda peki? Kaç tane çırağın var?
Ya şu ana kadar on altı tane çırağım var dükkan açan. üç tane daha yetiştiriyorum.
Oo, maşallah.
İnşallah onlar da dükkanlarını açacaklar. Ee, işte böyle geçiyor.
Ama şimdi biz öncesinde de bir röportaj yapmıştık Turhan Usta'yla. Ee, senin ama kadın çırağın da var.
Evet, bayan çırağım var iki tane. Bir tanesi bilgisayar mühendisi, birisi fizik mühendisi. Bir tanesi de aslında üçüncü bir tane daha var. O derslerinde çok olduğu için bu ara verdi. Ben ara verdirdim derslerine e, zarar vermesin diye. O da üniversitede okuyor.
O da kimyacı.
Nereden gelmiş peki bu aşk onlara?
Ya bu biraz sanat yönleri farklı. Sanata bakışları farklı.
Evet.
Aslında onlar burada gelip kendilerini törpülüyorlar.
Hmm.
Yani deşarj oluyorlar, törpülüyorlar yani. Onun için de dükkanımı açtım onlara. Yardımcı oluyorum.
Hep de ellerin üstlerinde değil mi?
Tabii tabii. Dükkan açanları her hafta sırayla arıyorum yani. Türkiye'nin her yerindeler. Edirne'den farklı yerlere kadar çıraklarım var.
Çok güzel. Biz az önce dediğim gibi röportaj yaptık. Ee, Turhan Usta çok güzel bir şey söyledi orada. Dedim ki ben yani dükkanın her yeri bıçak var dükkanın her yerinde. Dedim çok tehlikeli değil mi dedim. Siz ne dediniz orada bana?
Ya bıçağın ne tehlikelisi, masum. O, onun arkasındaki tehlikeli. Bıçakta niye tehlike olsun? Bıçakta bir şey yok yani. Onu yaparken ben bu insanlara bir şey yapsın diye yapmıyorum yani.
Değil mi?
Ya yok. Ben, ben kızıyorum yani.
Arkasındaki tehlikelidir.
Arkasındaki tehlikelidir yani.
Çok güzel bir söz ama.
Eyvallah.
Şimdi e, seyircilerimiz de görüyor, burada boynuzlar var. Bu ne boynuzu?
O gudu boynuzu Afrika, Afrika'dan geldi.
Gudu.
Hayvan, yabani bir hayvan.
Böyle keçi, geyik gibi bir şey mi gudu?
Öyle bir şey yani.
Bu.
O karaca boynuzu.
Şimdi neden burada bunlar?
Ya bunlar e, bıçak o.
Arkada da var geyik boynuzu.
O geyik boynuzu. Bak bir de ben şeyi anlatayım bak. Bunlar vurulmuş geyikler değil yani.
Hı.
Yani geyik, karaca, bu tür hayvanlar belirli bir mevsimde e, boynuzlarını atarlar, yenisi çıkar. Onu doğada gezenler, köylüler, avcılar toplar, bana getirirler. E, ben de onları ölümsüzleştiriyorum işte. E, yani e, bıçak yapıyorum üzerine. Güzel bir dekor oluyor, sağlam bir şey oluyor.
Ben e, şunu da bir göstermek istiyorum.
Evet.
Keskin, ha, keskin diye korktum ben biraz.
Değil değil.
E, bunu kim için yapmıştınız?
Ya ben bunu atölye yaptım daha doğrusu.
Ha, değil mi? Bu şey değil öyle.
Atölyede. Yok yok, sat, satmak için değil.
E,
Mustafa Kemal Atatürk. Paşa'yı yaptık oraya.
Paşa'yı yaptık oraya. Ne kadar güzel ama değil mi?
Eyvallah.
Ay, emeğine sağlık usta.
Ya paşa da her şeye yakışıyor yani. Nereye yaparsan yap yakışıyor yani.
Değil mi? Değil mi?
Eyvallah.
Ee, şimdi ben bir çok güzel bir detay daha öğrendim. Ee, az önce bahsetmiştiniz ya.
Kültür Bakanlığı sanatçısıyım ben. Kaybolmaya yüz tutmuş sanatların sanatkarıyım, belgeliyim yani.
Kültür Bakanlığı tarafından kaybolmaya yüz tutmuş e, ustalar.
Ustalar. Evet.
Kaç tane var sizin gibi böyle?
Bu alan bilmiyorum kaç tane var ama ben şu ana kadar yetiştirdiğim çocuklardan bir tanesine aldırdım. Ee, bir de orada <clears throat> ustan kim diye soruyorlar mesela.
Hı hı.
Benim Edirne'de bir elemanım şu anda o şeye ulaştı. Diğerleri daha ulaştığı zaman müracaat edecekler.
Çok kıymetli, çok değerli gerçekten bu bilgi bizim için.
Eyvallah. Eyvallah.
Çok tebrik ediyorum sizi.
Eyvallah.
Çaylarımızı dedim biraz ısıtalım, biraz soğumuş.
Ya.
Biz sohbete daldık. Şöyle de koyayım.
Çay bahane, sohbet şahane.
Kesinlikle. Çay bahane, sohbet şahane.
Bak burada bir...
Şimdi e, biz sizinle sohbet ederken zaten e, ekran karşısında seyreden seyircilerimiz de sizin neler yaptığınızı da görüyor.
Evet. Eyvallah.
Çok büyük bir emek var.
Eyvallah.
Aşksız yapılmaz değil mi bu meslek?
E tabi tabi ya. Kimisi kağıda şiir yazar. Ben de bıçağı, bıçağın metalin üzerine şiir yazıyorum işte. Bunlar kolayla olmuyor yani. Hem çiziyorum hem yazıyorum böyle.
Bunları kim yapıyor?
Ben yapıyorum. Eh. Yani orada göz var.
İnanılmaz ama.
Eh. Eyvallah.
Böyle değil mi? Böyle tut. Aynen.
Tabii.
Göz var. Bunlar şeyden sanırım değil mi? Altın mıydı ustam?
Üstündekiler altın. O gravür işlemenin üzerine altın kaplama.
Ne kadar zamanda yapılıyor peki bunlar?
Ya o ruh haline bağlı ya.
Ha.
Yani öyle bazen oturdun muydu saatlerce çalışıyorsun mesela. Zamanın nasıl geçtiğini de bilmiyorsun. Ya işte biz bunları yaparken kendimizi de torpiliyoruz ya. Yani yaşamanın tadını alıyoruz, zevkini alıyoruz. Örnek olmaya çalışıyoruz. Yani müthiş bir şey bu. Bir de bu, bu tür işler ya ilham, ilham gelecek. Öyle hemen olmuyor ya.
Herkesin yapabileceği bir şey de değil zaten bence.
Ya tabii bu bir beceri ister, bir zaman ister. Ben aslında tornacıyım, metali çok iyi tanıyorum, işlemesini çok iyi biliyorum. Ana temeli ilkokuldan sonra bu eğitimi aldım zaten ben. Çeliklerle ilgili. Çeliğe su vermeyi çok iyi biliyorum. Ya bir de dünyayı da takip ediyorum. Yani çelikleri de takip ediyorum. Mesela Damaskus Türk çeliği dünyada, Dımışk Osmanlıcası, Şam çeliği derler. O da bizim Konya gibi, Sivas gibi bir şehrimizdi. Oradaki Türklerin yaptığı çelik. Bunu yirmi beş senedir e, önceleri kendim dövüyordum ama şimdi artık e, döven ustalarımız da çoğaldı. Damaskus'u yapıyoruz. Bu, bu, bu Ebru gibidir bak mesela. Bu üzerindeki desenler sade bu bıçağa aittir. İkinci, ikinci, tabii ikinci olma şansı yok yani.
Şuralardan bahsediyorsunuz değil mi?
Parmak izi gibidir. Yani sen de bu bıçağın deseni sade sana ait.
Evet.
Ee, bu bıçağa aittir yani.
Muazzam görünüyor ama.
Eyvallah. Ya bu çeliğe sahip çıkmak lazım yani.
Arkandan zaten çırak yetiştiriyorsun.
Yetiştiriyor tabii.
Herkes sahip çıkacaktır İnşallah.
Ya usta, usta olmam, oldum diyebilmek için çırak yetiştirmek lazım. Çırak yetiştirmedim miydi ustayım diyemezsin yani.
Şimdi ben ilk geldik e, Turhan Usta'yla şimdi hani röportaj yapacağız falan.
Girdim atölyesine, çok böyle sert geldi. Eyvah dedim, hani nasıl olacak falan. Ama böyle biraz sohbet edince o kadar da güzel gülümsüyor ki. Bir çekindim ama ben sizden ustam.
Ya doğrudur. Doğrudur.
Bir, bir sert, sert bir mizacınız var sizin.
Ya mizaç o şöyle. Bizim e, çelikle uğraştığımız için çünkü hep yani geriliyoruz yaparken. O da bize yansıyor. Aslında bizim yüzlerimiz pırtır pıtırdır ya. Öyle <laughs> öyle şey değiliz ya. Biz neşe doluyuzdur. O sertlik değil yani. O çeliğin sertliği yüzümüze yansıyor. Gölbaşı'nda yetişen bir çiçeğimiz var. Endemik çiçeği. Ee, Hacettepe Üniversitesi e, Profesör Ayşe Boşgelmez hocam bu sevgi çiçeğini Gölbaşı'nda incelerken e, bana önerdi.
Sevgi çiçeği.
Dedi ki gel dedi bunu logo yap dedi. Ben de tescil ettirdim yani register'ını aldım yani. Bana tescilli bu. Yani o da endemik, ben de endemiyim dedim.
<laughs> Bir de yeriniz o kadar güzel ki hemen gölün kıyısında.
Ya ben güneş doğunca burada olmaktan mutlu oluyorum. Sabah geliyorum mesela çayımı devriyorum.
Eve gidiyor musunuz?
Ya eve yatmaya gidiyorum.
Ben bilemedim ki ben burada olsam ustam yani mis gibi soban var hele ki kışın.
<laughs> Ya ben
Burada neydi bunun adı?
sedir.
Sedir değil mi? Sedirim var, yastığım var.
Ama yani dostlar yok ya.
Yani ben yatar, kal, yatar, burada yatar kalırdım.
Ya burada e, çok zamanım burada geçiyor zaten.
Değil mi?
Tabii. Burada olduğum zaman hem genç görünüyorum, hem dinamik oluyorum, hem e, ya bir de sabahleyin açıyorum burada yürüyüş yapıyorlar mesela. Burada e, yürüyenler bakıyor, sabahleyin bıçakçı dükkanını açmış. Ya ne gereği var?
Bismillah demiş, açmış o kapısını.
Ama ben ben ahi geleneğiyle büyüdüm yani. E, erken açacağım, tabii erken açılır.
Dükkan sabah erken açılır.
E, akşamda zaten dostlarım geliyor cumartesi, pazar veya akşamları da burada hem patates, kışın kestane, çay, yemek. Burada sohbetler başka oluyor yani.
Allah'ım, Allah'ım. Kar düşsün bir Ankara'ya.
Evet.
Geleceğim patatesini yemeye.
Tamam söz. Ben tamam.
Patates soğanı közleriz. Bir de guzine senin soban.
Tabii tabii.
Patates soğanı közleriz. Mis gibi çayımızı da alırız burada.
Eyvallah. Bu soba hiç kalkmaz.
Lapır lapır böyle kar yağar mis gibi.
İnşallah. İnşallah.
Ay inşallah, inşallah kar gelsin bir an önce.
Beklerim, beklerim. Bek Eyvallah ya.
<laughs>
Hem gölümüzde dolar.
Ustam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gönlüne teşekkür ediyorum.
Eyvallah ya.
Programımıza renk kattın.
Eyvallah ya.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Göl suya, su gökyüzüne, gökyüzü umutlarımıza karıştı bugün. Ankara'nın maviye yaslanan bu güzel köşesinden sevgiyle veda ediyoruz. Haftaya yine beraberiz. Beldemizden haber var, kaldığı yerden devam edecek. Hoşça kalın.